Seslerin Dansı etkinlik projesini birinci sınıf olarak yürüttük. Okuma ve yazmayı kolay öğrendik. Çok güzel etkinlikler yaptık. En çok uçak etkinliğini sevdim. Tekrardan öğretmenimle birlikte projeye katılabilirim. Seslerin Dansı etkinlik projesini çok sevdim. Okuma ve yazmayı kolay öğrendik. Çok güzel etkinlikler yaptık. En çok otobüs etkinliğini sevdim. Tekrardan öğretmenimle birlikte projeye katılabilirim.
Seslerin Dansı etkinlik projesini birinci sınıf olarak yürüttük. Okuma ve yazmayı kolay öğrendik. Horoz etkinliğini sevdim.